Koymadılar. Koymuyorlar yani.
Güney Kore'den Kahramanmaraş'taki afetzedelere insani yardım malzemeleri gönderildi. Depremin merkez üssü Kahramanmaraş'a gelen Güney Kore Uluslararası İnsani Yardım Kuruluşu Good Neighbors ekibi, şehirde ikamet eden afetzedelere giyim yardımında bulundu. İnsani yardım malzemelerini Kahramanmaraş İ H H üzerinden gerçekleştiren Kore İnsani Yardım Kuruluşu, giyim malzemelerini İ H H ekipleriyle birlikte İnsani Yardım Derneği'nin giyim mağazasında yetimlere ve Önsen, Kale mahallelerindeki okullarda ve şehrin çeşitli yerlerindeki yetim ailelerin evlerine götürerek dağıtımlara eşlik etti. Kahramanmaraş İnsani Yardım Derneği giyim mağazasında yetmiş beş aileye giyim ve hijyen setleri verilirken bugüne kadar giyim mağazasından yedi yüz elliden fazla aileye dağıtım yapıldığı bildirildi.
Şeyler kaldı, hep seçildi.
Kahramanmaraş İnsani Yardım Derneği Başkanı Avukat Yusuf Bülbül, Good Neighbors'a teşekkür ederek Koreli ziyaretçileri ağırlamaktan mutluluk duyduklarını ifade etti.
Bugün burada Kahramanmaraş'ta çok değerli konuklarımız var. Ta Güney Kore'den sağ olsunlar yalnız bırakmayarak bizi buraya kadar geldiler. Bu Maraş'a belki onuncu gelişleri. Her gelmelerinde de elleri boş gelmiyorlar. Birçok yardım malzemesiyle birlikte şehrimizdeki ihtiyaç sahiplerine yardımlarını ulaştırdı. Güney Kore Uluslararası Yardım Kuruluşu, kardeş kuruluşumuz Good Neighbors, iyi komşular Türkçesi. Biz onlara teşekkür ediyoruz, bizi yalnız bırakmadıkları için. Burada bugün hanım kardeşlerimizin organize ettiği giyim mağazasındayız şu anda. Ramazan ayından bu yana bu mağazamız açık. yedi yüzden fazla ailemize şu ana kadar yardım ulaştırdık. Hem bayramlık yardımlarını hem çeşitli deterjan ve giyim malzemeleri ulaştırmaya devam ediyoruz. Bugün de Güney Kore'den gelen kardeşlerimiz giyim yardımlarını getirdiler bize. Onların da burada dağıtımını şu anda birlikte gerçekleştiriyoruz. Ben Güney Kore halkına ve Güney Kore'den gelen değerli kardeşlerimize burada teşekkür ediyorum. Hepsinden Allah razı olsun.